Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anne sevgisi ile ilgili bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye Hazreti Süleyman ile anne kirpi arasında geçiyor. İyi seyirler. Bir gün Hazreti Süleyman bir çeşmede elini yüzünü yıkamış, bakınmış kimse yok yanında. Bir kirpiden başka ne bir insan ne de bir hayvan. Hazreti Süleyman kirpiye, kirpi demiş, bana yumuşak bir şey getir de elimi yüzümü kurulayayım. Kirpi acele acele koşmuş, minik yavrusunu getirmiş, uzatmış Hazreti Süleyman'a. Buyur demiş, bununla kurula. Bakınmış Hazreti Süleyman kirpiye ve yavrusuna, yüzlerce diken. Hiç olur mu bununla el yüz kurulamak diye sormuş kirpiye. Git bana daha yumuşak bir şey getir. Kirpi, ey Allah'ın nebisi demiş, bundan daha sevgili ve daha yumuşak bir şey yok ki benim için. Ne engin bir merhamet hissi anne kirpinin yüreğindeki merhamet, değil mi? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.